Bayilerde sıfır araç bulunmamasından dolayı ikinci el piyasasında hareketlilik yaşanıyor. Otomobil alacak vatandaşlar bayilerde istedikleri otomobili bulamayınca ikinci el piyasasına yöneliyor. Otogalerici Murat Açıkgöz vatandaşların ikinci elde rağbet gösterdiğini ifade etti. Araba fiyatlarının her geçen gün artmasından dolayı kendi bütçelerine uygun araç bulamadıklarını söyledi.
Vallahi arabalar fırlamış yukarı. Çok fırlamış. Bütçemizi bir hesapladık, açık veriyor. Nereden alacağız parayı? Ben Avrupa on dokuz almayı düşünüyorum. Ama bütçeme geçiyor. Ben yüz civarlarında dedim, yüz otuz, yüz kırk civarlarında.
Beklediğinizden fazla geldi.
ee, Fazla.
İnternete göre buraya gelelim, pazardan alırız dedik ama herkes üstüne koymuş. Arabayı gören onunki beş liraysa benimki on lira diyor. Piyasa şişen şişene. yüzde yirmi zam söylentisi milleti delirtmiş yani şu an. Araba alınacak gibi değil şu an pazarda. Sabahtan beri bakıyorum gelenlere. Ben yeni sattım arabamı, iki gün oldu. Yılbaşından önce yine alalım dedim dediğiniz gibi. Daha millet gir- girmeden zam yaptı ki yarın ayın birinde ne olur belli değil yani.
Gün gün değişiyor yani. yüz seksen beşe araba sattım. Parayı biraz harcadım. yüz bin liralık bir araba ararım, şu anda yok yani. Yok yani yüz bin liralık ne var? Tofaş var, Toros var. İşte Renault Broadway var. Ama onların da temizi yüz bin liraya yok yani. Aldığın arabalan kalırsın sanayilerde yani. Çok değişir yani. Değişmese de bile biz zamları kendi kendimize kendimiz yapıyoruz yani. Böyle diyerek karşı tarafa bir şey vermiş oluyoruz. Yani adam zam yapmayacak olsa da bizim aklımızda var zaten bu. Öyle olduğu zaman da işte haliyle ya son gün işte bandrolde falan filan hani karşı tarafa yıkmak için son gün olur diye öyle piyasayı dolanıyoruz yani. Ama zor yani.
Biz alıyoruz, üstüne on on beş lira fiyat koyuyoruz, o da yüksek diyor. Vallahi bilemiyoruz ne gidecek herhalde. Bu iki bin yirmi üç yılda piyasa yine yüksek olacak gibime geliyor. Bulsam mesela tarım aletleri yüzde iki yüz, yüzde üç yüz zam var. Yani altmış yetmiş aldığım e, tarım aleti, mesela koşum aleti, makineler doksan yüz lira. Nasıl bir kısmet? Yapacak bir şey yok. üç yüze aldığım araba e, üç ay sonra üç yüze aldığım arabayı üç yüz yirmiye sattım. Aynı arabayı üç yüz yetmişe geri aldım. üç yüz geri aldım. Üstüne yirmi lira koydum. E, yetmiş aldım, üç yüz doksan, üç yüz seksen beş sattım. Yapacak bir şey yok. Nasip kısmet meselesi.
Bütün esnaf arkadaşlarımın da tahmin ediyorum aynı durumdaydık. Ee, sene başında yine bir durgunluk oldu. Bu Ö T V düşürme dedikodularından sonra yine oturduk bir müddet. Fakat yıl sonunda şu anda piyasa oldukça hareketli. En çok sattığımız yaklaşık yani üç yüz ile altı yüz bin lira arasındaki arabalar hızlı gitti. Küçük arabalar da hızlı fakat rakamlar yükseldiği için o kadar talep olmuyor artık. Biraz daha yavaş gidiyorlar. Evet, zaten yine zam var. E, duyduğumuz kadarıyla yüzde yirmi zam geliyor. E, üretici firmalarda tedarik sorunu olduğu söyleniyor. Enerji sorunu olduğunu söyle-, olduğu söyleniyor. Bu yüzden fiyatlar yükseliyor. Biliyorsunuz asgari ücrete de zam geldi. Bu da her, yansıyor ister istemez. Herkes işi çalıştırıyor.
Araç piyasası aynı geçen senede olduğu gibi yine fiyatlar hızla yükselmeye devam ediyor. Araçlara karşı anormal bir talep var. Ee, satışlarımız çok iyi.
Bu, bu satışlar farklı.
İnsanların şu an herhangi bir beklentisi yok. Herhangi bir e, fiyatların düşeceği ya da e, farklı bir şeyle alakalı bir beklentisi yok. Bayilerde araba yok. Bayilerde araba olmadığı için de aynı geçen seneki gibi şu an yine ikinci el araç sıfırdan daha fazlaya satılıyor. Bu yüzden de talep çok fazla ve insanlar da artık şunun farkında, hani bugün almasam yarın daha pahalıya alacağım. O yüzden de zaman kaybetmeden almak istiyorlar.
E, peki piyasada en çok hangi arabalar daha çok?
Daha çok modelli arabalar iki bin on dokuz, iki bin yirmi, yirmi bir, yirmi iki en çok modelli araçlara talep var. Marka model hiçbiri fark etmiyor. Yani beş yüzlük bir Clio Egea da satılıyor, bin beş yüz liralık Mercedes B M W de satılıyor. Hepsi satılıyor.
Ama modelli olması tercih.
Modelliye daha çok talep var.